Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem Görkem kardeşimin, şahsen de tanıdım, bana imzalayarak verdiği bir kitap. Kitabın adı Sadece Kur'an. Tabi başlıktan bile anladığınız gibi Kur'an yeter diyen bir kitap. Sadece, yani basitçe Kur'an. Furkan 30 üzerinden yazılmış bir kitap. Tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Benim videolarda anlattıklarım içinde mevcut diyebilirim yani. Sanki ben yazmışım gibi ya da beraber karalamışız, yazmışız gibi ya da benim içimden geçenleri bilmiş gibi bir kitap. Bütün dostlara tavsiye ederim. Arkadaşlar, videomuzun konusu, <clears throat> bu arada rahatsızlığım devam ediyor. Onun için kusura bakmayın dostlar. <clears throat> Ehli sünnetin bir sesi güzel amcası var. Bu Tonton amca. Arapçası, Farsçası, belagatı çok güzel. Ama ehli sünnet olduğum yıllarda hoş bir hadis öğrenmiştim. İşte 20'li 25'li yaşlar. Hadis benim çok hoşuma gitmişti. Kaynağını da sormuyorduk zaten. Hadis diyor ki, ey diyor belagat kültürünü ezbere bilen cahil. Şimdi devrin bir anayasası var. İşte 20 bin maddelik bir kitap düşünün. Adam onu ezbere biliyor ve geliyor Resul ile tartışmaya, münakaşa etmeye. Resul adamı tanıdıktan sonra diyor ki, ey diyor belagat kültürünü ezbere bilen cahil. Yani <clears throat> burada anlatılmak istenen, bu hurafenin vermek istediği ders şu. Bir insanın çok fazla diplomasının olması ya da çok fazla şey bilmesi o adamın hakikati anladığı manasına gelmez. Dostlar, hakikati anlamak için erdemli ve ahlaklı olmak lazım. Kütüphaneler dolusu kitap okumakla insan erdem ve ahlakın sahibi olmaz. Bilginin sahibi olur. Ama sosyal hayatın içinde, yola çıktığınızda hayatın içinde eğer siz erdemli ve ahlaklı bir insansanız o zaman siz cahil değilsiniz. Yuvarlanan bir yumurtayı tutmak, devrilen bir vazoyu tutmak, engel olmak, bir şeyin kırılmaması için refleks olarak el uzatmak bizim DNA'mıza kodlanan iyiliktir. Fakat kötülük öyle değildir dostlar. Kötülük plan ister.
Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, kötülük yapmak için plan yapmanız gerekir. Çelme takmaktan banka soymaya kadar. Plansız kötülük olmaz. Plansız yapılan kötülüğe kaza denir. Kaza olmuştur. Çünkü işin içinde plan yok. Ama iyilik öyle değildir. İyilik reflekstir. Şimdi bu insanların, yani şu anda videosunu yayınlayacağım türden insanların şöyle bir problemi var. İyi niyet ile yapılan hatalar, iftiralar ve yalanlar. Ama iyi niyetli. Biliyorsunuz fakirlere karşı ehli sünnetin bir gaz vermesi vardır. Kendileri zevki sefa içinde yaşarken gaz verirler. Fakirliği öve öve bitiremezler. İşte sesi güzel bu amcamızın burada verdiği gaz da engelliler için, bedensel engelliler için verdiği bir gaz, attığı bir iftira. Şimdi amaç bedensel ya da zihinsel engelli olan kardeşlerimizin gönlünü almak. Ama yediği halt hiçbir kaba sığmaz. Haddinizi bileceksiniz, hadsizler. Sen nereden buluyorsun bunları? Nereden uyduruyorsun bunları? Hakikaten bu insanların Allah'a attığı iftira kadar hiç kimse iftira atmıyorlar ya. Ya kardeşim, sen baban için böyle dedi diyemeyeceğin şeyi Allah için nasıl söylüyorsun ya? Ne kadar rahat Allah yerine konuşuyorsunuz. Allah yerine nasıl konuşuyorsunuz? Allah adına nasıl konuşuyorsunuz? Hadsizler. Bunların okudukları eserler bunları yazıyor. Sen onu okuyorsan onu onaylıyorsun. O adam bir hadsizlik yapmış, yazmış. Sen okuduğun zaman yırtıp atacağını niçin insanlara anlatıyorsun? Hiç mi sizde akıl yok? Hiç mi sizde fikir yok? Hiç mi sizde mantık yok? Hiç mi sizde ahlak yok? Siz Allah'a iltifat mı ediyorsunuz? Allah'ı övüyor musunuz? Allah nasıl övülmesi gerektiğini ayetlerle bildirmiş. Size yetmiyor mu? Hadsizler. Şimdi buyurun, kulaklarınıza inanamayacaksınız. O kadar güzel yumuşatarak yumuşatarak söylüyor ki. Peki bunun kaynağı nedir?
Buyurun. Bakın ne diyor.
Ayeti.
Ahirette hepimiz var ya fakirlere imrenirmişiz. Özürlülere imrenirmişiz. Çünkü onlar hesaba çekilirken mahşerde
Hazır mısınız arkadaşlar? Anladınız değil mi? Bakın şimdi. Mahşerde dikkat edin.
Onlar hesaba çekilirken mahşerde alemlerin Rabbi adeta özür diler gibi sorgularmış.
Gördünüz mü dostlar? Allahu Teala özür diler gibi sorgularmış. Ya kusura bakmayın sizi de buraya kadar yorduk ama ya ben işte topal olarak sizi verdik ama bunu mu kastediyor acaba? Ya ben meseleyi anlatırken çekiniyorum. Adamlar ne kadar rahatlar ya. Ne kadar rahatlar. Allah özür diler gibi sorgularmış. Vay be. Kaç kişinin sorgulamasına katıldın? Kaç sorgulama gördün?
Ve bütün mahşer halkı dermiş ki vay be biz de böyle olaydık keşke. Halbuki
Arkadaşlar mahşerde ana evladını aramayacak. Herkes kendi derdine düşecek. Evlatlarınızı ve mallarınızı fidye olarak verseniz bile kabul edilmeyecek. Ayet diyor ya deve yavrusunu düşürecek. Yani herkes kendi derdine düşecek. Bu ne diyor? Millet diyecekmiş ki vay be, vay be, keşke ben de böyle olsaydım. Milletin kendi derdinde değil, millet engellilerin hesabını seyrediyor. Mahşer günü. Millet engellilerin hesabını seyrediyor. Millet kendi derdini unutmuş. Öyle mi?
dünyada onları acınacak vaziyette zannediyoruz. O bize öyle geliyor. <laughs> İşin aslı o değil. Hak Teâlâ'nın nazlıları onlar. Günü gelince anlaşılır. Ahirette hepimiz var ya fakirlere imrenirmişiz.
Evet.
Özürlülere imrenirmişiz. Çünkü onlar hesaba çekilirken mahşerde alemlerin Rabbi adeta özür diler gibi sorgularmış. Ve bütün mahşer halkı dermiş ki vay be biz de böyle olaydık keşke. Halbuki dünyada onları acınacak vaziyette zannediyoruz. O bize öyle geliyor. <laughs> İşin aslı o değil. Hak Teâlâ'nın nazlıları onlar. Günü gelince anlaşılır.
Şimdi siz bunu götürün bir ateiste seyrettirin. Hak Teala'nın nazlılarıymış. Onlar engelli, özürlü yaratan Allah ya.
Yaratan Allah. Yani arkadaşlar bu insanların kalplerindeki İslam, Kur'an İslam'ı değil. Bunlarda tasavvuf denilen bir din var. Tasavvuf dininin İslam'ı böyledir. Allah yerine konuşurlar, Allah yerine anlatırlar, Allah'mış gibi davranırlar, Allah'la otururlar, sohbet ederler. Onun için adamlar Allah'ı da kendileri gibi bir şey zannediyorlar. Ve tutmuş diyor ki mahşerde insanlar özürlülere, engellilere gıptayla bakacakmış. Özenecekmiş, keşke biz de böyle olsak diyeceklermiş. İyi, adam engelli ateist ne olacak? Adam engelli kafir ne olacak? Hangi engelliler acaba? Şimdi videoyu düzeltelim. Sesi güzel yeniden yapsın. Desin ki engellilerden mümin olanlar diye ayırsın. Hayır, ayırmıyor. Konu engelliler. Adam engelli Allah ve Resulüne küfrediyor. Ne olacak? Nasıl yapacağız şimdi? Kardeşim, engelli bir insan sabrederse sabrının mükafatını alır. İsyan ederse isyanın cezasını alır. Allah kulunu farklı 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 imtihan eder. Allah kulunu yoklukla imtihan eder. Sağlıkla imtihan eder. Parayla imtihan eder. Sen kimi nazlı yapıyorsun? Neye göre nazlı yapıyorsun? Adama bak ya. Allah'ın nazlı kullarıymış. Millet de diyeceklermiş ki keşke biz de sizin gibi olsaydık. Arkadaşlar özellikle bu arkada fon müziği çalarken var ya, bunların bir de namı var. Tabi etiketleri var önlerinde. Ordinarius Profesör Orgeneral Kıdemli Başçavuş diye böyle uzun uzun da yazıyorlar. Millet de ne söylerse yiyor. Etiket sağlam. Etiket sağlam olunca gidiyor. Yalnız bir parça herhalde takılıyor. Onun için suyu fazla veriyorlar. Ben ona müzik diyorum. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle olsun.